Yan çeviriyorum. Bir dakika, çevirmedi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve ee, ilk defa Minecraft oynayışım değil de Minecraft. Ben hiçbir şey söyleyemiyorum böyle zaten. Yanlış mı söyledim onu da bilmiyorum. İlk defa yeni telefonumda video çekeceğim. Evet, oyun oynamayacağım çünkü daha önce oyun oynadım. Evet, şimdi e, şey nerede ya? <laughs> Minecraft yok. He, buldum. Telefon düşüyordu. Şimdi bilmem ne kuzenimle oynadığımız oyun. Ee, bunu orasını açmıştık. O da başka kuzenimle. Benim o. <laughs> Benim o. Zaten gördünüz, o benim. Yaratıcılık modu, düz bir dünya ve içinde bir tane ev yaptım. Ziyan olmasını istemiyorum çünkü daha önce bilgisayarda öyle olmuştu. Ben böyle geziniyordum etrafta. Çıktım. Şehri bulamadım. Yok, pusula aldım oradan. E, yaratıcılık modundaydım. Düz dünyadaydım zaten. Evet, şurası benim şehrim. Daha küçük ama daha sonra büyüteceğim ben kendi şehrimi. Yakından çok hızlı çıkıyorum. Bir dakika. Saçlarımı düzeltiyorum. Ve şu an e, şöyle şehrim var küçücük. Bir tane evim var. Bu büyük. Ben böyle lüks evlerden hoşlanıyorum. İçinde kedi var. Şimdi içini gezeceğim ama öncelikle bunları da söyleyeyim. Hastane var. Bunu da gezeceğiz. Ben girmişim. Köylüler girdiği an kapatıyor çünkü. Şimdi ee, bir dakika. Kedi miyavlaması duydunuz zaten. Dışarıda da var. Onu yanlışlıkla kaçırdım. Bir daha da içeri alamadım. Balıkla da zor geldi ve bu kedi kaldı. Şu an boynunda tasması var. Şöyle bir koltuğum var. Televizyon. Yan tarafta da mutfak var. Bu arada bu açılmıyor. Böyle ee, şey renginde olsun. Beyaz buzdolabı renginde olsun diye yaptım. Çekmecelerim var. Bulaşık makinesi var. Şöyle bir film var. Üstünde adını bilmiyorum. Fırının üstüne bir şey koyuyorlar. Ondan var. Şu da üst kattaki havuzun e, derinliğini ayarladım. Çünkü derin olmasını istiyordum.
Şöyle sandığın içinde neler varmış? Setlerim var. Bir dakika, şu set. Ee... Hayır. <laughs> Ne biçim düşünüyorsun? Böyle zor günlerde diye bir tane balık koyayım. Evet, balık koydum. Burada koltuk var. Öylesine ama televizyonsuz oturacak burada. Çünkü e, koltuğu televizyonsuz yaptım. Yatak odası diye. Üst katta uyandığı gibi böyle bir serinlemek için havuza dalacak diye düşündüm. Ama bir şey unuttum. O da lavaboyu yapmayı unuttum. Şimdi içeriye dalıyoruz ve işte derinliğini buradan ayarlıyor. Mesela içeriye daldığımızda şuraya yanlışlıkla koymuşum. Dal artık şuraya. Az önce bir şey oldu. Bir ses çıktı. Bir şey koymuşum. Bakın gördüğünüz gibi evi görüyoruz ama değişik bir sulu. Orada koltuklar var. Üst kata çıkabiliyoruz. E buradan da şu an ama yağmurlu nedense. Burada bahçemiz var. Buradan inebiliriz. Aa, kırılmış. Bir dakika. Hemen yani tamir edebiliriz kesinlikle. Kırılmıyor. Bir de e, kameranın oradan oynadığım için elim de gözüküyor. Hangi merdivenmiş ki o? Şuydu galiba hatırladığıma göre. Şunu geri alalım. Kayıt durduruluk mu diye arada bakıyorum bir de. Evet, oldu. Ve bu kadar gezmek yeter. Kendimizi de şuraya atalım. Ee, şimdi ne yapacağız? Şu köylülere falan ev yapmayı düşünüyorum. Standart. Ve bir dakika. İşte evimi gösterdim. Bahçede böyle. Şuraya köylüler giriyor. Ve burası benim evim olduğu için girmeleri hoşlanmıyorum. Girmelerinden. O yüzden böyle bir yer yaptım. Ee, ne olmuş? Yanlışlıkla koymuşum burada. Evet, gidiyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Umarım arka kapıyı kapatmışımdır. Ve bu sayede köylüler gelmiyor. Şimdi hastaneye gezdireceğim size. Daha küçük bir şey. Giremedim. Ben geldim. Burası niye kalabalık? Herkes mi korona? Ama illa korona olacak diye verdim. Herkes korona, çıkın. Çıkın.
Ha, <laughs> hemen de kaçıyor. Büyü mü oldu? Evet, burası böyle yataklarımız var. Beyaz koydum. Beyaz perde koydum ki değişik olsun. Üst katı da yapacaktım. Ama vazgeçtim. Bir kat yeter artar. Eczane falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz hastanede ilaç satılmıyor. Ama böyle ilaçla olmayacak şimdi çünkü ilaç yok oyunda. Ben becerebilir miyim daha sonra bilmiyorum kendim yapmayı. Nereye koysam değişik ya. Şöyle şu tarafa bakmış olacağım. Onu da söyleyeyim. Ben neden böyleyim? Her tarafı kazarak gidiyorum. Merhaba. Benim merhaba anlayışım bu kadar kardeş. E, şehrimizin dışında e, şöyle şu köşede köylüler var diye, yağmur yağıyor diye köylüleri ziyan olmasın dedim. Üstü kapalı bir yer yaptım. Bakın bir tane köylü girmişti. Merhaba. Evet. Böyle yani. Şimdi az önce köylülere ev yapacağım demiştim ve onun malzemelerini alacağım. Ama köylüler böyle standart evleri daha çok bayıldıkları bayıldı. Daha çok bayıldı. <laughs> Bayılıyorlarmış ev görünce. Ee, daha çok sevdikleri için demek istedim. Ev yapacağım ve tam köylülerin evi gibi yapmak istiyorum da bu burada kaldı. Bu burada kaldı. Köylüler mutlaka evlerine şunlardan koyacağım için bir dakika. Şarjı bitiyor bu arada. Yanlışlıkla bir yere tıkladım. Her neyse. Şarjı bitmesin diye bir dakika şarja takmak zorundayım. Ve kayıtı da durdurmak zorundayım o sırada. Zaten tekrar girdi, o zamana kadar açılır herhalde. Şimdi duraksatma nerede bilmiyorum. Vallahi. Yanlışlıkla kapatırsam da bilmiyorum. Evet, duraksatmayı başardım ve şu an devam ediyorum. Evet, bilgisayar açık. Şimdi yatak. Onların her tür yatağı olduğu için şu hemen moru almak istiyorum. Şunu bırakmak istiyorum. Şunu da almak istiyorum. E, bir de böyle tahta türü şeylerle yapıyorlar genelde. Şu koyulukta yeter herhalde diye düşünüyorum.
Ve odun da bir tarafı koyu bir tarafı açık yaparım. Yani böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve böyle de olur herhalde, güzel. Bir tarafı böyle uçları koyu, arkaları tamam, aklımda şu an. Böyle masa türü şeyleri seviyorlar. Mesela ee, geçen evlerinde bir hayatta kalma modunda şöyle bir koltuk ve e, masa vardı sanki. Evde bir masa vardı. Oradan bakıyorlardı. Hatta ben şeyde hayatta kalma modunda masa çalmıştım. Evimizde <laughs> lazım olur diye. Acaba burada adı ne diye geçiyor, o da var. Masa yazınca bu tür şeyler çıkıyor ve e, tamam. Sadece koltuk koyacağım ve e, erzakları koyması için ki kendileri koyar mı bilmiyorum. Sandık alacağım. Bahçe falan filan falan filan yapmayı düşünüyorum onların evlerinin bahçeleriyle. Ve şöyle bir ortalık alana yapayım. Hastaneye de yakın olsunlar. Da her birine birer tane yapacağım bu arada. Her birine birer tane dedim. iki üç kişi kalabilecek için de kapıda alayım. Ya birileri ölüyor sanki. Üeh diye ses çıkartıyorlar. Ve kapılara şunu kullanıyorlar galiba. Her şeyi biliyorum, bir ne kullandıkları. Da siz çekilseniz diyorum. Bakın mecbur bırakıyorsunuz. Başka bir yere yapıyorum. Yapmayın şöyle. Bu arada evlerinin içini boyamayı uğraşamam. Ay boyamayı diyorum. Yani dizayn etmeyi uğraşabilirim ama ya uğraşırım ya. Vazgeçtim, uğraşırım. Bir dakika. Aklımda bir plan var şu an. Ya bu kadar yeter size. Sadece şöyle bir sıkıntımız var. Koyu renk yaptığım için kenarlarını bunu koymak zorundayım. Köylüler oradasınız değil mi? Sesiniz kesildi. Tabii uzaktayım. Mantıklı. Uzaktayım çünkü. Bu arada yapımını izlemek istiyor, istemiyorsanız ilerletebilirsiniz.
Bir dakika. Kırık bir yer mi bıraktım? Evet. Benim yine. Benim yine unutkanlığım yüzünden. Ve tam kare yapmadım. Saymayarak yaptım. Karambole. De tam karşılarına mesela. Yani şunun da tam herhalde şurasıdır. Galiba evet. Bu arada akşam oluyor. İstediğim gibi olmamış. Yine yanlışlıkla şuraya kazanıp koyayım, iki dakika ne olacak? Koyul artık. Koyul artık. Hemen şöyle şuraya da koyuyorum. Ve ah tavuk. Ama yavru olmayını sevmem. Ee, evet şimdi şu evin üstünü kapatmadan öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum. İstiyorum. Tam ortaya koymayacağım. Ama zombiler girmesin diye genelde böyle yapıyorlar diye biliyorum. Bence gayet tatlış oldu. Yine yanlışlıkla kırdım. İçine acaba ışık olarak bir dakika ben ışık sahi koymayı unuttum. Şunu bırakıp şunu koyacağım. Meşale de olabilir. Ama koymayacağım ben meşale. Şimdi bir aydınlığına bakmak istiyorum. Tam olarak nereye koyulduğuna. Koyulmuyor ki. Aa, yere koyuluyormuş. Onu yüksek bir yere asacağım şimdi. Bu arada bu büyük ev olduğu için içeriye giren... Aa, hemen kopuyor. Bir dakika. İstediğim gibi olmadı. Bir tane masa yaparım da olmadı. Evet, öyle bir şey yapabilirim. Bir tane kendi kendime masa yapıp da hatta hemen yapabilirim.
Ya da bir şey olsun. Aklımda yine bir şey var. Bu arada şundan da lazım olur. Renk istiyorum. Arama butonunda mı yazsam acaba? Önce tahta diye yazacağım. Bir dakika. Kapı yazmışım. Tabii bunlardan biri değil. Aslında bunlardan da yapılır ha. Bir dakika, aklıma gelmedi benim. Evet, bunlardan da şey yapılır. Şuraya koyacağım. <laughs> Karar veremedim nereye koyacağımı. Evet. Şimdi şunlardan. Evet, böyle iyi oldu. Şimdi bu evde üç dört kişiyi birden ata kim girerse o yaşayacak. Yani kimler girerse o bu evde kalabilir. Öyle bir şey olduğu için ayrı ayrı yerlere yapacağım. Bir de hoşlanmıyorlar diye düşünüyorum böyle aynı yerlerden. Şimdi şu renk bir koyalım. Ayrı ayrı koymaya çalışacağım. Hatta renklerini de durmadan değiştireceğim galiba. Tam bir tane sarı. Ondan sonra bir tane yeşil alalım. Bir tane de kırmızı koyalım. Evet, böyle iyi. Şurada yatacaklar böyle sıra halinde. Bir de şöyle bir... Kaç tane yatak var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bak şimdi bak. Uyudular. İnanmıyorum. Uyuyorlarmış. Yalnız beğendiler galiba. Buraya da daldılar çünkü. Herkese yetecek kadar yer var. Buraya geç. Burası sizin eviniz. Ayrılmayın buradan ona göre. Ya şöyle bir şey de yapabilirim. Gerçi açılmaz buradan. Şöyle, şöyle. Yan oldu. Şöyle.
Yanlışlıkla çizim yaptım. Hmm, bu kamera yeri tamam. Köylüyü uyandır diye bir şey de varmış. Sevmedim ben burada yerlerini. Bir de burada da koyamazlar ki. Yaz ben öyle zannediyorum. Koyabilirler aslında. En iyisi böyle biraz da uzakta durdurtmak. E sen ne yapalım? Valla buraya yatamayabilirsin. Veya koyamayanlar koyamasın valla, bana ne? Bana ne kardeşim? Koymayın. Kalın orada. Evet, böyle koydum. Ve ayrıca evet. Böyle standart bir ev oldu. Gelen gelebilir. Girebilirsin. Bakalım orada uyuyan var mı? Hani gece olunca uyumuşlar. Çok şaşırdım zaten ben buna. Evet bakın uyuyan var. Yani hastalar. Kapıyı kapat. Senin kapatacağın yok. Ben uyumak istemiyorum ya. Bir dakika, böyle bir tane fener de yerleştireceğim. Ve daha sizin üstünüzü kapatmayın. Kapatmadım, haberiniz olsun. Aa, daha sabah olmamış. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunlar çok aydınlatıyormuş. Uyandırdım yanlışlıkla. Affedersin. Tamam. Bu gitti. Bir daha zarar veririm diye mi yatmıyor?
Da o kadar kafaları var mıdır acaba? <laughs> O kadar çalışacak kadar kafa. Şimdi bence oha video bu kadar yeter. Çünkü bayağı uzun oldu. Zaten bir yapım videosu çektim. Bunu bir dahaki videoda çekersem eğer bir dahaki video. Size uyanın diyorum artık. İstemiyorum ben takas makas. Sen niye zıplıyorsun? Köylüyü uyandırma. Evet, siz de uyandınız. Sen kendiliğinden uyandın zaten. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin diyormuş. Ee, sen yavru musun? Yavru mu bu? Ay bu kadar yeter demiştim. Unuttum. Bu çıkarken bunu neden büyütemiyorum? Büyümüş. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Ee, videosunu çekmedim ama odamı topluyorum. Videosunu çekmeyi düşünüyordum aslında ama çekmemeye karar verdim nedense. Bugün odam tertemiz olacak ve yarın video gelebilir. Haberiniz olsun. Yani her an hazırlıklı olun. Takipte kalın. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.